Evet, ne istiyorsun?
Kızımı?
Senin kızın yok.
Var. Sen benim kızımsın Güneş, seni ben doğurdum. Bak, benimle inatlaşma, tamam? Gel diyorsan bir bildiğim var. Böyle ortalık yerde seni düşmanlarımla baş başa bırakamam ben.
Onlar benim düşmanlarım değil. Senin düşmanların. Onlar senin öldürdüğün, yaktığın, yıktığın insanlar. Ama benim ailem.
Senin ailen, he? Senin ailen benim. İstesen de istemesen de senin ailen benim. Tamam. Ha, bak seni güzellikle evine çağırıyorum. Yok gelmiyorsun, ben senin iyiliğin için seni zorla götürmesini de bilirim. Bunu iyi belli.
Ben, ben bunu çok iyi bilirim. Senin en iyi bildiğin şey zorbalık. Ama bu sefer yapamazsın. Eğer aileme bir zarar verecek olursan karşında beni bulursun Füsun Aslan Bey. Eğer aileme bir zarar verecek olursan karşında düşmanın olarak öz kızını bulursun.
Güneş, bak beni senin yokluğunla sınama. Sonra yapacaklarımdan ben sorumlu olmam bilesin.
Yolun açık olsun.
Bu mu son sözün? Bela olmasını sen istedin. Senin o ailem dediklerin var ya, onları ele bir tarumar edeceğim ki sen kendi ayağınla çıkıp geleceksin. Bu dediğimi unutma.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.